Tıbbi ve aromatik bitkilerden olan lavanta bizim bölgemizde yetiştirilip yetiştirilemeyeceği ile ilgili bir proje yaptık. Tabii amacımız burada yetişebileceğini ve üreticilere, bunun yanında öğrencilere de katkı olsun. Üniversitemizin desteklemiş olduğu bu çalışmayla iki farklı lavanta türünün Şanlıurfa'daki verim per- performanslarını ölçmek, bir de bu lavantaların gübre ihtiyacını belirlemek. Biz bununla lavanta bitkisinin lavanta üreticilerine hangi dozda azot vermeleri gerektiğini önereceğiz. Lavanta e, tıbbi ve aromatik bitkidir. Kozmetikte e, rahatlıkla bizim ithalatçı olduğumuz bir ülke. Biz bununla Türkiye'nin e, lavanta ihtiyacını karşılayıp e, ithalatın önüne geçmek istiyoruz. Yaklaşık yıllık üç yüz bin dolarlık bir lavanta ithalatımız var. Eğer bölgemizde bunun yaygınlaştırılmasını sağlar isek ihracatçı bir ülke olacağımız anlamına da gelir. Lavantanın kozmetikte kullanıldığını söyledik. Özellikle kolonya yapımında, sabun yapımında, tabi bir de antidepresan gibi bir tıbbi etkisi de vardır. Stres yaşayan insanların kendi odalarında bunu bulundurmaları onların rahatlıkla e, uyumalarını sağlıyor. Yani daha doğrusu uykusuzluk çekenler için de e, doktorlar, tıp doktorlarımız öneriyor. Evet, şimdi lavantayı biz sonbaharda diktik. Üniversitemizin desteklediği bir projedir. Rektör hocamızın e, sağ olsunlar e, büyük desteklerini gördük. yirmi iki dekar alanda kampüste yaptık. Ekonomik olarak getirisi oldukça iyi. Bizim amacımız zaten demiştik ki Güneydoğu Anadolu bölgesinde e, ta, taban arazi olmayan marjinal arazilerin ekonomiye kazandırılmasıdır. E, işte bu kıraç araziler, yamaç arazilerde rahatlıkla yetişebiliyor. Kurağa dayanıklıdır. E, birim alanda, yani bir dekar alandan yaklaşık olarak on kilogram bir uçucu yağ, iki yüz kilograma yakın bir çiçek elde ediliyor. Çiçeğin yüzde beşi uçucu yağdır. Bu da iki yüz kilogram, on kilogram uçucu yağ demektir. Uçucu yağın kilosu da elli dolardır. Dolayısıyla bir dekarlık alanın getirisi yaklaşık olarak beş yüz dolara tekabül ediyor. Bugünkü parayla sekiz bin T L e, demektir. Tabii bu küçük aile işletmeleri için caziptir. Yani insanların büyük arazileri yoksa, e, sadece bir on dönüm, yirmi dönüm gibi bir arazileri varsa, yamaç ise tabii taban araziye önermiyoruz. Taban arazi için daha uygun bitkilerimiz var.
Bu da çiftçilerimizin e, alternatif ürün arayışına bir e, çözüm olmuş oluyor. Üreticilerimize kapılarımız e, açıktır. İstedikleri zaman bize müracaat ederler. Biz de kendilerine her konuda yardımcı oluruz. Pazar konusunda dahi yardımcı oluruz. Yetiştirme teknikleri konusunda da e, sorularına cevap veririz.